Evet sevgili dostlar, mobil erişilebilirliğin yeni adresi Mobile Accessibility kanalından hepinize sevgiler, saygılar, selamlar olsun. Bugün e, iki defa inceleme videosunu paylaştığımız, e, genel itibariyle incelediğimiz POCO X üç N F C modelinde belli başlı temel ayarlar, bize faydası olacak temel ayarlardan bahsedeceğiz. Bunlardan ilki, cihazımız e, normal dokunmatik e, parmak izini okuduğu sensörün bulunduğu power tuşuna e, dokunduğumuzda ekran kilidini açması halinde cebimizde ya da işte telefonu cebimizden çıkartırken ya da herhangi bir şekilde parmak izimiz temas ettiğinde ekranı uyandırıyor. Bunu önlemenin e, nasıl olduğunu ilk olarak tarif edeceğiz sizlere. Sonrasında cihazımızın pil tasarrufu modundayken biz cihazımızla mesela bir yolculuğa çıktık diyelim ki, cihazımızı kullandığımız sürece e, mobil verimiz açık olacak. Cihazımızı kullanmayı bıraktığımız anda mobil verimiz otomatik olarak kapanacak. Bu birçok üründe, işte Samsung vesaire üründe olmayan bir özellik. Özellikle bu iki özellik üzerine yoğunlaşacağız bugün ve video kaydımızı bu iki özelliğin üzerinde sizlerle e, yoğunlaştıracağız. Şimdi hemen temel özellikler olarak ayarlar menüsüne gireceğiz.
Foto başlatıcı. Foto başlatıcı. Ayarlar. Ayarlar. Bağlantı ve paylaşım. Bluetooth kapalı. Wi-Fi kapalı. Sim kartlar ve mobilyalar. Güvenlik durumu. Sim kartlar ve mobilyalar. Wi-Fi kapalı. Bluetooth kapalı. Bağlantı ve kilit ekranı. Ekran. Kilit ekranı.
Kilit ekranına giriyoruz.
Kilit ekranı. Kilit ekranı. Kilit ekranı bildirimler için uyar seçim kutusu seçili değil.
Bakın, kilit ekranı bildirimler için uyar seçim kutusu seçili yok.
Kilit ekranı. Kilit ekranı zaman için ayar. Üçüncü taraf temalarla çalışıyor. Geri düğme.
Geri gelelim. Özür dilerim, buradan değil.
Ayarlar. Bağlantı ve paylaşım. Kilit ekranı. Ekran. Ses ve titreşim. Bildirimler. Ana ekran. Duvar kağıdı. Temalar. Şifreler ve güvenlik. Gizlilik koruması.
Evet.
Şifreler ve güvenlik.
Şifreler ve güvenlik menüsüne giriyoruz.
Şifreler ve güvenlik. Gizlilik koruma şifresi kapalı. Diğer şifreler. Yüz tanıma kapalı. Şifre açık. Parmak izi kilit açma açık.
Evet, parmak izi kilit açma menüsüne giriyoruz arkadaşlar.
Ayarlar. Metin alanı.
Burada metin alanı bölümünde bizden şifre istiyor.
Şifrenin unutuldu düğme. Metin alanı.
Burada hemen şifremizi girelim.
Döndürüldü. Döndürüldü. Sekiz. İki. Dört. İki. Madde. Geri düğme. Boşluk. Şifrenizi onaylayın. Madde, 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 metin alanı. Şifrenin unutuldu düğme. İptal düğme. İleri düğme.
İleri diyelim.
Şifre, parmak izi kilit açma.
Bakın, şimdi parmak iziyle kilit açma menüsüne ulaştık. Ee, bu parmak izlerini silmeniz için de zaten oluşturduğunuz dört haneli şifreyi ya da e, harflerden oluşan pin kodunu, şifreyi girmek zorundasınız. Biz de girdik dört haneli pin kodumuzu ve burada
Tanımlama yöntemi. Parmak izi tanımlama yöntemi konu kutusu bas.
bakın, burada parmak izi tanımlama yöntemi e, bas diyor. Yani tuşa basmadığınız sürece parmak izinizi e, tanımladığınız parmağınız power tuşuna, güç açma kapama tuşuna değse dahi e, telefon herhangi bir tepki vermiyor. Bu da e, körcül olarak telefonu daha verimli kullanmamızı sağlayacaktır. Neden? Çünkü Görme engelli bireyler olduğumuz için telefonu tuttuğumuz esnada hangi parmağımızla neresinden tuttuğumuzun o an için farkına varamamış olabiliriz.
Ekran kapalı. yirmi kırk bir.
Dolayısıyla farkına varamadığımızda telefonumuzun ekranı uyanır, tuş kilidi açılır ve tuş kilidi açıldığında direkt olarak herhangi birini arayabilir ya da ekranda farklı işlemler yapabilir. E, elimiz değdiğinde, cebimizdeyken.
Parmak izi tanımlama yöntemi combo kutusu bas.
Bakın bu bası değiştirelim şimdi mesela.
Radyo düğmesi seçili değil dokun.
Dokun diyelim.
Parmak izi kilit açma.
Bakın parmak iziyle kilit açma menüsüne geri döndük.
İleri düğme.
Tekrar ana sayfaya dönelim.
Ana ekran düğme. Foto başlatıcı. Ekran kapalı.
Ekranımızı kapattık. Şu anda bak e, Alperen de görüyor. Parmağımızı dokundurduğumuzda direkt kilidimizi açıyor değil mi?
yirmi kırk iki.
Bak.
Ana ekran düğme.
Bak.
Ekran kapalı.
Tekrar şu parmağımın da parmak izini almıştım.
yirmi kırk iki.
Bak dokundurdum, hiç basmadım. Direkt kilidimizi açtı.
Ekran kapalı.
Şimdi bunu bu şekilde kullanmak bizim açımızdan çok sakıncalı bir durum.
yirmi kırk iki.
Dediğim gibi e, telefonu e, herhangi bir parmağınızla bile değseniz ekranı uyandırıyor çünkü.
Ekran kapalı.
Bakın hiç tanımlamadığım bir parmağımla değiyorum. Direkt olarak tepki veriyor telefon.
yirmi kırk iki.
Bakın uyandı.
sekiz, sıfır, yıldız.
Benden pin kodu istiyor şimdi cihaz.
Ekran kapalı.
Çünkü e, parmağınızla direkt iletişimde olduğu için
yirmi kırk üç. Pin bölgesi erişilebilirlik. sekiz. Yıldız. beş. iki. Yıldız. dört. Yıldız. iki. Yıldız. Foto, foto başlatıcı. W Business. Ayarlar. Ayarlar.
ayarlara tekrar gireceğiz. Bunu dokun değil bas yapacağız arkadaşlar.
Ayarlar. Şifreler ve güvenlik. Gizlilik koruması. Şifreler ve güvenlik. Şifreler ve güvenlik.
Şifreler ve güvenlik.
Diğer şifre. Yüz tanıma kapalı. Şifre açık. Parmak izi kilit açma açık. Ayak metin alanı. Şifreyi unuttum düğme. Metin alanı.
Hemen girelim şifremizi.
Dört. sekiz. iki. dört. iki. İnceltme işareti küçük o. İnceltme işareti yok silindi. Madde.
Hemen açalım.
Geri düğme. Boşluk. Şifrenizi onaylayın. Madde, şifreni unuttum düğme. İptal düğme. İleri düğme. Şifre parmak izi kilit açma.
İleri diyelim. Evet, burayı tekrar
Parmak izi tanımlama yöntemi. Parmak izi ekle. Tanımlama yöntemi. Parmak izi tanımlama yöntemi combo kutusu dokun.
bunu bas yapacağız.
Radyo düğmesi seçili dokun. Dokun seçili değil. Radyo düğmesi seçili değil bas. Parmak izi kilit açma.
Evet, bas yaptık bunu tekrar.
Geri düğme. Parmak izi kilit açma. Parmak izi. Ana ekran düğme.
Şimdi ana ekrana dönelim tekrar.
Foto başlatıcı.
Bak kilitledik.
Ekran kapalı.
Şu anda ekrana istediğiniz kadar, daha doğrusu parmak izi sensörüne istediğiniz kadar parmak tanımladığınız parmağınızla da dokunsanız düğmeye basmadığınız sürece kesinlikle ekran kilidini açmıyor.
yirmi kırk dört. Foto başlatıcı.
Şimdi diğer ayarımıza bakacağız.
Ayarlar. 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 Pil ve gizli şifreler ve güvenlik. Temalar. Bunlar kağıdı. Ana ekran. Bunlar kağıdı. Tema. Şifreler ve gizli pil ve performans. Uygulamalar. Pil ve performans.
Buradan pil ve, pil ve performansa giriyoruz arkadaşlar.
Pil tasarrufu. Optimize düğme. otuz dört saat beş, ultra yüz doksan dokuz saat otuz bir dakika kaldı. Pil kullanım istatistikleri. Uygulama pil tasarrufu. Programla açma kapama. Uygulama pil tasarrufu.
Bakın burada programın bir saniye.
Ultra optimize düğme. yirmi bir saat otuz altı dakika kaldı. Optimize düğme. Pil tasarrufu. otuz üç saat on beş dakika kaldı. Seçim kutusu seçili değil. Ultra pil tasarrufu. yüz doksan dokuz saat otuz. Seçim kutusu seçili değil. Pil kullanım istatistikleri. Uygulama pil tasarrufu. Programla açma kapama. Uygulama pil tasarrufu.
Uygulama pil tasarrufuna giriyoruz.
Uygulama pil tasarrufu. Uygulama pil tasarrufu. Ara. Etkin uygulamalar. C S G O.
Boşa sesleri. Etkin olmayan uygulamalar. Advanced ve Keyboard. Age of Y T L. App Drive. Devo. Facebook. Fotoğraflar.
Bakın burada etkin uygulamaları ve etkin olmayan uygulamaları, bunların da pil performansını nasıl etkilemesi gerektiğini seçebiliyorsunuz arkadaşlar.
Google Grafikler. Gizli fotoğraf çekiciler. Geri düğme.
Bunun da bilgisini anekdot olarak sizlerle paylaşmış olalım.
Pil tasarrufu. otuz üç saat on beş dakika kaldı.
Buradan bakın.
Seçim kutusu seçili değil. Ultra pil tasarrufu. yüz doksan dokuz saat otuz seçim kutusu seçili değil. Pil kullanım istatistikleri. Uygulama pil tasarrufu. Programla açma kapama. Programla açma kapama.
Burada bakın programını açma kapama.
Programla açma kapama geçersiz. Açılış zamanı. Açılış zamanı seçim kutusu seçili değil. Kapanış zamanı. Kapanış zamanı seçim kutusu seçili düğme.
Burada telefonunuzun istediğiniz saatte tamamen kapanmasını ve istediğiniz saatte tamamen açılmasını sağlayabiliyorsunuz. Bunun da e, bilgisini anekdot olarak sizlerle paylaşmış olalım.
Ana ekran düğme. Foto başlatıcı. Foto başlatıcı. Ayarlar. Ayarlar.
Ayarlar menüsünden
Ayarlar. Temalar. Şifreler ve güvenlik. Gizlilik koruması. Pil ve performans. Ultra pil tasarrufu. Optik tasarrufu. Optimize düğme.
optimize et diyelim.
Taranıyor. otuz altı. Yüzde. yüz. Pil sorunlarını şimdi çözebilirsiniz. Geri düğme. Pil. Ayarlar düğme. Pil sorunları. Ayarlar düğme.
Ayarlara girelim.
Ayarlar. Pil tasarrufu. Cihaz kilitlendiğinde ön belleği temizle konum kutusu bir dakika içerisinde.
Bakın cihaz kilitlendiğinde e, bütün verileri, yani açık uygulamaları ve ön belleği temizleme özelliği var. Cihazı tuş kilidine aldığımızda arka planda bizim açık unuttuğumuz bütün uygulamaları kapatıyor ve cihazın ön belleğini, yani RAM'i kullanan, RAM'i meşgul eden bütün verileri temizliyor.
Cihaz kilitlendiğinde mobil veriyi kapat konum kutusu beş dakika içerisinde.
Bakın burada da cihaz kilitlendiğinde mobil veriyi kapat. Yani şehir dışındayız. Sadece mobil verimizi kullanabiliyoruz. Bir yolculuk esnasındayız ya da e, herhangi bir Wi-Fi ağının olmadığı bir noktadayız ve şarjımız bizim için çok önemli diyelim ki.
Ekran kapalı.
Bu zamanda da beş dakika ekran kapandıktan beş dakika sonra mobil veriyi kapat dediğimizde telefonumuzun e, bizim ihtiyaç duymadığımız anlarda kesinlikle mobil veriyi kullanmamasını, şayet ne zamanki parmak izimizi tanımladık, e, tuş kilidini açtık, ekranı kullanılabilir hale getirdik. O zaman direkt olarak mobil veriyi kullanmaya başlıyor. Yani telefonun internetine ihtiyaç duyduğunuz anda, size gelen bildirimlerin gelmesini istediğiniz anda telefonunuzu açtığınızda direkt olarak bildirimler sırayla geliyor ve siz işinizi tamamladıktan sonra, kapattıktan sonra mobil veriyi otomatik olarak kapatarak çok e, hatırı sayılır bir pil tasarrufu sağlıyor arkadaşlar.
yirmi kırk yedi.
Bunun da bilgisini paylaşmış olalım.
Ayarlar. Ayarlar. Cihaz kilitlendiğinde mobil veriyi kapat konum kutusu beş dakika içerisinde.
Bakın burada bakın.
Ultra pil tasarrufu pil tasarrufu için çoğu sistem özelliğini kısıtla. Ek ayarlar. Pil kullanım bildirimleri seçim kutusu seçili çok hızlı kullanılmaya başladığında bildirimler alın.
Bakın burada pil kullanımları çok hızlı bir pil kullanımı olduğunda diyor bildirimler alın. Mesela bizim yeni indirdiğimiz bir uygulama örneğin bizim pilimizi çok fazla kullanıyordur. Direkt olarak ekrana bildirim gelmesini sağlıyor.
Uygulama pil tasarrufu işlevselliği etkilerinden arka planda çalışan Uygulamaların etkinliğini kısıtla.
Bakın burada da uygulama e, pil tasarrufunu etkileyen uygulamaların e, arka plan e, özelliklerini kısıtlayabiliyoruz. Yani arka planda bizim görmediğimiz esnada işlemciyi meşgul etmesi, işte e, fazla veri alışverişinde bulunması ya da ping atması gibi e, özelliklerini de kısıtlayıp belirleyebiliyoruz.
Ekran kapalı.
Bugün iki özellikten, e, hatta birkaç anekdotla birlikte dört beş özellikten bahsetmiş olduk. Peki POCO X üç N F C cihazımızda yapabileceklerimizle ilgili daha farklı e, uygulamalar ve daha farklı özellikler keşfettikçe sizlerle e, POCO X üç inceleme e, başlığı adı altında videoları paylaşmaya devam edeceğim. Bu arada bir şeyin daha müjdesini vereyim. E, çok yakın bir zamanda e, yeni sponsorumuz e, Emo Engelli Malzemeleri Ofisi, sevgili Mustafa abim, sevgiler, saygılar, selamlar gönderiyorum ona da. E, birbirinden güzel hediyelerle e, kanal içeriğimizi takip eden abonelerimizin yanında olacak. E, Emo sponsorluğunda e, video çekimlerimize devam edeceğiz. Gerek Emo'nun e, satışını yaptığı ürünlerin incelemelerini, e, gerekse ürün bilgileriyle ilgili kendisiyle de iletişim halinde olacağız. E, bundan sonraki videolarımızda sağ olsun kendisi de e, birkaç güzel hediyeden bahsetti. Onları da birkaç gün içerisinde netleştirip kendisiyle e, konuştuktan sonra e, sizlerle paylaşacağız ve e, kesinlikle kanala abone olan arkadaşlarımıza e, hediyelerini armağan edeceğiz, göndereceğiz. Yeni sponsorumuz Emo'ya da buradan sevgiler, saygılar, selamlar sunalım sevgili Mustafa abiye. Birbirinden güzel e, inceleme videolarıyla görme engelli teknoloji anlamında, erişilebilirlik anlamında bizden iyi not alan ürünleri, uygulamaları ve yazılımları incelediğimiz kanalımızda yeni bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle kanala abone olmayı, kanal içeriklerini beğenmeyi, beğendiğiniz videoları sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın, dostça kalın dostlar. Eyvallah.